Merhaba iyi günler 2025'in son günlerinde Türkiye IŞİD realitesiyle Yalova'da bir kez daha tanık oldu. Polisleri şehit ettiler. Kendileri de polisler tarafından, güvenlik güçleri tarafından öldürüldü. 6 IŞİD mensubu ama IŞİD değişik bir örgüt olduğu için IŞİD mensubu derken de biraz temkinli olmak gerekiyor. İşte bunları Türkiye'de bu konuyu çalışan ender gazetecilerden Doğu Eroğlu ile konuşacağız. Doğu merhaba. Merhaba. Şimdi önce şeyle başlayalım. Sen en son bir sosyal medyada yakındın. Herkes ışık uzmanı oldu. Herkes her şeyi söylüyor. Bir de ne söylüyorlar? Aslında bu e, komplo değil mi? IŞİD yok. Ee... Ya evet. Bu, bu Türkiye'de en başından beri söylene gelen şeylerden bir tanesi de Hani tabii sürekli böyle dış güçlere, e, Amerika ve işte devletleri yani zaman zaman sahip gibi çıkıyor bu değil mi İşte CIA hep oluyor. E, ya evet, hani Selefi cihatçılığın e, güç kazanmasının kökeninde Amerika'nın müdahaleleri var gerçekten ama yani sanki Türkiye'deki olayları dış operatifler, yabancı operatifler gelip e, gerçekleştiriyormuş gibi Türkiye'deki ben yani yansı olasını hiç konuşmamaya, ona hiç bakmamaya, onu hiç değerlendirmemeyi bir bence tabii o yüzden eleştirdim. Evet, şimdi e, birçok şey var. Türkiye'de IŞİD realitesi yıllardır var. Sen kitabı yazalı kaç yıl oldu mesela? Evet, Bayağı oldu. Gerçekten yani 8 yıl, 8 yıl evet. yerine kalacak bu yıl itibariyle. Şimdi e, çok sayıda operasyon oluyor, çok sayıda birileri... Hep... Yakalanıyor, yargılanıyor, kimisi bırakılıyor vesaire. Ve şunu hep duyduk Yalova olayından sonra. Yalova ve hatta bu kişiler biliniyordu. Yalova bu tür yapıların, örgütlerin çok sevdiği yerlerden birisi olarak ki Marmara genellikle tarif ediliyor. Önce onların üzerinden bir geçelim. Bu kişiler ve Yalova... Zaten bu tür şeylerin yapılarla alakalı olduğu bilinen bir şey miydi yani? Ya belki de Yalova üzerinde değil de sizin altını çizdiğiniz gibi Marmara üzerinde böyle bir şey var gerçekten. Bunu ben daha önce de, yani Şilin'in en çok örgütleme yaptığı dönemde de kısa şahit olmuştum. Ama hani Yalova'ya, Bursa'ya, işte Sakarya Havzası'ya artık şu Yalova'daki olaydan sonra böyle çok yoğun dikkat çekmeye değer bir ekstra karakteristiği vardı. Bu birlikte değerlendirelim. Benim dikkatimi çeker 2014-2015 dönemlerinde özellikle ve daha sonrasında hatta ya yani galiba Marmara bölgesinde bu Havza'da, Sakarya'da, Yalova'da, Bursa'da böyle biraz konu aklı yalıttık Yaşam formatına uygun yerler var. ve Hep bunu bu bölgeden duymuş oluyoruz özellikle. İşte sadece işitle bağlantılı olan cemaatler için de söylemiyorum. birçok cemaatin, birçok dini grubun kendine ait köyleri, işte güvenli istelleri birlikte yaşamak için oluşturdukları çeşitli işte etrafı duvarlarla çeviti ya da çeşitli güvenlik düzeneklerinin alındığı bölgeler. Zaten dersen bu bölgede böyle bir, e, bir imkan var. E, belki de daha az maliyetli İstanbul'a nazaran. E, ama şöyle bir e, değerlendirme de yapabilirim. İŞİD'in çok örgütlenme yaptığı döneme kıyasla e, bu 2014-2015 döneminde benim dikkatimi çeken şu Yalova Bursa Sakarya hattına ilişkin. E, orada e, aslında çok öne çıkan, e, sözü çok Türkiye genelinde dinlenen Selefi cemaatler içinde sözüne çok kıymet verilen büyük vaizlerden bir tanesi yoktu. Bu bölgedeki kişilerin daha çok İstanbul'un periferinde faaliyet gösterdiğinde, İstanbul'dan gelip giden daha çok hocaların, vaizlerin burada etki alanlarının yüksek olduğunu, oradaki sohbet toplantılarının, oradaki e, cemaatlerin gündemine daha çok İstanbul'un belirlediğini e, görüyordum o dönemde. Ee, şöyle bir değişiklik oldu. Aradan geçen yıllarda neredeyse 10 yıl geçti. Ee, 2015'te hesaplarsak işte 10. yıl artık. Ee, yurt dışında e, yaşayıp da işe de katılmış uluslararası vatandaşlar Reşid'in yani İslam Devleti'nin daha doğrusu dağılmasıyla birlikte bir kısım Türkiye'ye geldi. Ee, yabancı komünitelerle e, Yalova, Bursa, Sakarya, Samsun gibi bölgelerde yerli cemaatler biraz kaynaştı. Ee, birazcık ben e, özellikle bu yabancıların yaşam alanı olarak bu bölgeleri seçtiğini görüyorum uzun zamandır. Yani böyle bir ikinci habitus gibi oraya doğru gittiler. Belki oradaki yerli cemaatlerle ilişkileri arttı. Ee, biraz da e, bu belki de şeye de katkı sağladı. Bunu belki daha geniş tartışmak lazım. Yalova'daki, Bursa'daki, Sakarya'daki, bu küçük cemaatlerin bazıları e, bu İstanbul'daki, Ankara'daki, Konya'daki bu daha ana akım diyebilceğimiz Türkiye'deki Selefi bileyim, ana akımını oluşturan daha büyük cemaatlerden birazcık koptular, biraz daha yine hale geldiler. Belki hani onların daha büyümesiyle o büyük cemaatlerin kendi çıkarlarının, kendi korumak istediği şeylerin ortaya çıkmasıyla birlikte biraz daha radikal kaldılar. Bazı küçük gruplar. Şunu konuşalım mı şimdi? IŞİD'in özellikle Suriye'de ve Irak'ta yediği darbelerden sonra e, merkezi olarak çok e, etkisinin azaldığını biliyoruz. E, bir Bağdadi'den sonra özellikle ve yerine gelen de öldürüldü falan. Şimdi e, bir iddiaya göre bu e, merkeziliğin dağılması ve Türkiye vilayeti denen yapının da dağılmasıyla birlikte herkes kendini IŞİD ilan edebiliyor. Ee, ve e, IŞİD adına diyenlerini de kendisine tabi kılmaya çalışıyor diye bir rivayet var. Bu gerçekten böyle mi yoksa, e, senin bilgilerin içerisinde dahilinde din hala Türkiye'de merkezi olarak bir yapılanması var mı? Ya Kısmen doğru bunu değerlendirmeye biraz hak veriyorum. Ya ile al birbirinden ayrıştığı o döneme biraz bakıp, Bugüne gelirsek e, IŞİD de aslında el aynı yollardan, benzer yollardan geçiyor. IŞİD e, bu söylediğiniz gibi 2018'den sonra o e, temel e, emir komutanı zincirleri ortadan kalktıktan sonra merkezi yapısı, kendi bakanlar kurulu, e, işte hep önce Bağdadi'nin öldürülmesi, daha sonra yerine gelen isimlerin ortadan kaldırılması eskisi gibi o ilk kurulduğu aşamadaki değil ama İslam devletinde ortaya çıktı, daha kurumsal hale geldi. Dönemdeki e, o işler işlenmeyini yitirdi. biraz muharlaştı yani. E, o dönemden sonra işte iki küçük daha o biz hep bize olduk. Bir tanesi Afrika'da faaliyet gösteren, Batı Afrika'da faaliyet gösteren gruplar. Onlar birazcık karışık. Onlar e, yani kim yere çıkacağı e, dönem dönem değişiyor. E, en temel güç olarak da işte Malesian konu kaldı. Orasan kolu da e, Afganistan ve Pakistan'da daha çok üstlenmiş durumda ve orada e, temel rakipleri Taliban, Afganistan'da ABD'nin askerliğini hızla çekmesiyle oluşan o güç boşluğunu Taliban sert bir şekilde doğurdu ve şiddetli birçok yönden e, onlara karşı çıkıyor. E, dünyadan topladığı e, kişileri de yani hala yüklemeyi başardığı kişileri de oradaki çatışma bölgelerine götürmeye çalışıyor e, artık Tabii Suriye ve Irak'ta şu anda acil bir çıkar söz konusu olmadığı için e, ilk hedefi Afganistanı Pakistan'a götürmek. Bu açıdan biraz Belkaide'yi benzetiyorum. Yani Mişit'in e, Vadasan kolunun böyle çıkmasıyla birlikte Belkaide'nin sanki bu 2000'lerin başındaki daha e, Afganistan'ı ve Pakistan'ı e, odak alan orada eylemciler yetiştirip o eylemcilere daha sert hedefler belirlemeye, eylem planlarını merkezi koordinasyonla yapmaya çalışan tarafına benzetiyorum. Ama bir yandan da benzemeyen bir yanı var. Oradaki, Afganistan'daki, Pakistan'daki nüfuzunu üçüncü ülkelere yansıtmakta güçlük çekiyor. Çünkü Türkiye'deki hani, takipçilerin, bu İslam Devleti'nin Suriye ve Irak'ta olduğu dönemdeki kadar ilgisini çekemiyorlar. Yani buradaki hayatı... Riske etmeye değer bir şey gösteremiyorlar Afganistan ve Pakistan'da çünkü böyle bir e, 2014-2015'te olduğu gibi alternatif bir hayat yok. Buna ilave olarak bir de e, ekonomik kaynaklara el koyulduğu dönemdeki zenginliği yok. Artık Türkiye'de silah veya e, yapım patlayıcı geçirmek gibi e, kolaylıklar karşısına çıkmıyor. Dolayısıyla burada sensasyonel eylem yapmak için ne ciddi bir motivasyon var, e, Konesan kurulunun takipçilerinde ne de ciddi kaynaklar var. Biz bunu aslında şeyde çok net görmüştük. Geç, geçtiğimiz sene e, Santa Maria Kilisesi'ne yapılan saldırıda İstanbul'da Sarıyer'deki kilise saldırısında e, saldırganların kullandığı silah e, kuru sıkı bir silahtan e, dönüştürülmüş. Yani namusu değiştirildikten sonra canlı mermi atar, gerçek mermi atabilir hale getirilmiş bir silahtı. O da bir basınç arızası yapmıştı yani o görüntülerde, video görüntülerinden. Biz onu görebilmiştik. Bir iki el atış ettikten sonra, onların da bir kısmı e, hani islamistiz atışlardı e, neyse ki. İsrail'i de kalmıştı. Yani öyle bir darlığı da var. Eskisi gibi ciddi kaynaklara sahip değil, motivasyon bulmakta zorlanıyor insanlar Türkiye'de bir şey yapabilmek için. Onun da alternatifi Afganistan'a, Pakistan'a gitmek. Demin değindi tekrar biraz filmi geriye saralım. Bir dönem Suriye ve Irak ağırlıklı iken IŞİD için ve diğer radikal yapılar için Türkiye bir geçiş ve e, lojistik yeri işlevi görüyordu. Dünyanın Doğru. dört bir tarafından insanlar Türkiye üzerinden buralara geçiyordu, giriyorlardı, çıkıyorlardı. Ve özellikle Suriye'deki rejim değişikliği beklentisiyle Ankara'da buna büyük ölçüde ...göz ...kontrollü bir şekilde diyelim... ...göz yumuyordu... ...bu arada çok sayıda insan... ...Suriye'den özellikle başka yerlerden de... ...Türkiye'ye sığınmacı olarak geldi... ...ve bunların içerisinde de... ...bu tür kişilerin olduğuna hep biliyoruz... Evet, ...şimdi... ...Suriye ve Irak bir anlamda gözden düştü... ...hala varlığını sürdürüyor ama... ...eskisi gibi değil... ...yani orada var kalmaya çalışıyor... ...bir cazibe merkezi değil... O zaman şunu söylemek mümkün mü? Türkiye transit olmaktan çıkıp doğrudan hedef ülke. Zaten Türkiye'de saldırılar daha önce yapılmıştı ama esas mesele Türkiye'ye bakıp Suriyeyi görüyorduk ya da Irak'ı görüyorduk. Doğru. Şimdi ama Türkiye'ye bakıp Türkiye'yi görüyoruz herhalde, değil mi? Ya yani bunlar. Doğru, doğru. Evet. Ee, bir şey de, de devam lazım sadece. Ee, bu konuda bu analizinize katılıyorum. Belki Türkiye daha çok hani, örgütleme yapılması gereken e, bir alan gibi görülüyor olabilir Horesan kul tarafından. Bir belki e, oraya ufak ekleme şu olabilir. E, özellikle Tür Türkiye Cumhuriyeti'lerde Horesan e, Kolu'nun e, örgütleme yapma potansiyeli var. Orada da bu radikalleşmeyi önlemenin en temel yollarından bir tanesi olarak seyahat yasaklarını görüyorlar yani Afganistan'a, Pakistan'a giden buralara seyahat etmek için yani girişinde bulunan kişileri potansiyel, radikal gibi baktıkları için oradaki güvenlik birimleri e, Türkiye oradan kaynaklı bir tekrar bir durak ülke olma bir üyeti kazanmış durumda. Yani e, doğrudan Pakistan'a ya da Afganistan'a seyahat etmek yerine oradan oradaki radikal birleşme, potansiyeli olan vatandaşlar Türkiye'ye gidiyor, yani bir süre durup oradan tekrar çatışma bölgelerine gitmek ya da Çatışma bölgelerine gitmeyi başardılarsa dönüş yolunda daha az dikkat çekmek için yine Türkiye'yi kullanma gibi bir tercihleri var. E, ama e, tabii 2014-2015 dönemi'nin o e, acilin bu Türkiye'den geçiş yapan insan sayısıyla karşılaştırsak yani bu çok daha e, düşük bir e, sayı. E, dolayısıyla evet biraz daha Türkiye örgütlemede hedef ülke statüsüne geçmiş olabilir. Şimdi Yalova'daki olaya baktığımızda en çarpıcı yönü bence 3 polisi şehit olması. Yani eğer burada e, çatışma çıkıp ama polislere bir şey olmadan bunlar ölü ya da sağ yakalanmış olsaydı bu kadar gündem olmayacaktı diye düşünüyorum. İsmail Saymaz Halk TV'de bu konuda bir takım yanlışların yapıldığı gibi iddiaları e, dillendirmiş. Gerçekten baktığımız zaman e, ellerindeki mühimmata falan baktığımız zaman öyle çok da büyük demin senin bahsettiğin örnek gibi yani çok da e, donanımlı olmadıkları gözüküyor sanki ne dersin? Ya ben de aslında bu e, çatışmanın ilk haberleri çıktıktan sonra e, aslında orada ciddi miktarda e, hani en azından ağır makinelerin silahlarının ağır silahlarının olabileceğine kuşkuyla yaklaşmıştım. Çünkü e, birkaç gün sonra hemen ortaya çıktı ki Oradaki şahısların büyük bir kısmı zaten e, istihbaratın ya da güvenliğin takibi altında, hakkında e, soruşturmaları için yargılamalar yapılmış, yani mahkemelerde ifade vermiş, hüküm giymiş şairler. Dolayısıyla takipteki kişiler, böyle kişilerin de e, hani işidin kendi kapasitesini bir kenara bırakalım, e, ağır cezalara erişmesi son derece zor. Ama Türkiye'de yeni bir realite var, özellikle. E, bir takım siyalar, işte tabancalar ve bazı sportif amaçla satılan e, işte pompalı tüfekler e, aslında bunlar kuruş sınıfında satılabiliyor. Hani kolaylıkla dönüştürülebiliyor ya da kırsalda birazcık bunu takilini yapmak daha zor. Yani e, bence şimdiye kadar IŞİD'le e, IŞİD kapasitesine ilişkin e, kanallarımızı değiştirebileceğimiz bir veli hala yok orada. E, orta tabii hani anlık bir güvenlik zafiyeti olmuş olabilir. E, çünkü emniyetin tüm Türkiye'de e, belli bir istihbarata eriştikten sonra e, bilinen şahısları tırnak içinde ziyaret etme gibi bir taktiği var. E, yani o işitle bağlantıladığı gibi, IŞİD'le Selep İncehat Hareketleri'yle bağlantıladığı kişileri böyle kritik zamanlarda e, işte e, bilgi alma, gözaltı e, alma e, gibi birazcık onların izlendiğini, takip edildiğini e, hatırlatmaya yönelik bir alışkanlık var. Bu da tabii bana birazcık e, öyle gözüktü. E, çatışma hazırlığı e, yapmadan e, gitmiş belli ki emniyet birimleri. E, ama dediğiniz gibi e, şimdilik elimizde hala öyle çok ciddi miktarda ağır silahı sağlamdığına ilişkin bir veri yok. Şunu hatırlıyorum. Yıllar önce Erkay'da İstanbul'da sinagoglara saldırdığı zaman e, saldırganlar, iki intihar eylemcisi galiba bin çıkmıştı. Ve Hı. onun üzerine e, çok kişi bunun izbulla vesaire olduğunu söylemişti ama iki gün sonra, üç gün sonra yapılan saldırıdakiler öyle çıkmayınca kafaları karışmıştı. Şimdi Yalova'daki olayda hayatını, yani polisin öldürdüğü, emniyetin öldürdüğü IŞİD mensuplarının altısı da e, Bitlis'ti yanılmıyorsam, Kürt. Şimdi sen bu konuda e, yıllardır çalışıyorsun. E, Kürtler içerisinde bayağı bir radikal örgütlerin örgütlenmesi var. Ama evet. ama e, esas olarak yani bu oradaki şeyi nasıl değerlendirebilirsin? Yani burada... E, Kürt olduğu için değil tabii ki bunların motivasyonu. Kendilerine göre bir İslam yorumuyla harekete geçiyorlar ama... Kürtler içerisinde bayağı bir e, militan devşirme ihtimali bu tür e, selefi e, cihatçı grupların e, çok fazla mı? Ya yani Sizin de söylediğiniz gibi bu insanlar Kürt oldukları için katılmıyorlar tabii ama... 2013'ten itibaren Selefi e, örgütleyicilerin, Selefi vaizlerin, Se büyük Selefi cemaatlerin, o içine bunun bu sefer biraz önce söylediğim o akım Selefi cemaatleri de katmam lazım. Kürtlere ulaşabilmek için özel çaba e, harcadığını görüyoruz. Yani bir kere Kürtlere e, hani hem Suriye'deki faaliyetler yüzünden hem Türkiye'deki e, Kürt siyasi onları getirmeye çalıştığı, bunları e, başlamaya çalıştığı e, onların ifadesiyle nokta bakımından büyük eleştiriler yöneltiyorlar burada. E, etnisite bakımından, etnisite bağlamında bir kimlik oluşturulmaya çalışmasından Kürtler adına çok rahatsız Selefi Cementler ve bunun alternatifi olarak e, hani Kürt kimliğinin aslında ümmetin e, altında e, yani Müslüman kimliğinin altında değerlendirilen bir unsur olması gerektiğini söylüyorlar. Ee, ve e, kendi sözünü dinleyecek e, Kürt gruplara da e, bu özel diskurla aslında doğru doğruyu yapan e, Müslüman Kürtlerin e, bunu bu şekilde düşünmeyen diğer Kürtlerle çatışmasını, savaşmasını yani meşru olduğunu e, vaaz ediyorlar. 2013'ten beri yani çok e, denenmiş, kısmen başarılı olmuş Van'da, Diyarbakır'da, Bingöl'de sizin söylediğiniz gibi Adıyaman'da birçok Kürt'ün, e, e, Kürt gencin özellikle örgütlenmesini sağlayabilmiş e, bir argüman. Aynı şekilde İstanbul'da da aslında 2013'ten itibaren, 2013-2015 arasında Kürt gençler üzerinde ciddi bir rekabet olduğunu e, gördük. Hatta e, İstanbul'da birkaç mahallede de Selefi cemaatlerle e, YDGH'a bağlı, yani Kürt gençlik hareketine bağlı, gruplar arasında çatışmalar da çıkmıştı. Ee, evet yani bunun bu sorunuza yanıtım. Evet Kürtleri örgütlemek için ciddi faaliyet yaptılar. Buna ilişkin önemli bir söylem e, geliştirme çabası içine girdiler. Ve çoğunlukla da başarılı oldular. Yani birçok orada örgütlenmiş Kürt, e, selefi cemaatlerini örgütlediği Kürt gençler gidip hani Rojava'da Kürtlere karşı savaştı. E, e, şunu sorayım. Bu, bu Yalova olayından sonra sosyal medyada özellikle Zaten biliniyordu vesaire denip çok sayıda sosyal medyadaki paylaşımlar gösterildi. Hatta çatışma sırasında içerideki bir IŞİD biri sosyal medyadan canlı yayın yaptığı bile söylendi. Bu olay gerçekten bu kadar yaygın ve şey mi, tolere mi ediliyor? Yani bu tür yapılar sosyal medyada istedikleri gibi hakikaten örgütlenebiliyor mu? Çünkü Türkiye'de biliyoruz ki sosyal medya üzerinde sırf tweet attığı için içeride olan e, bir gazeteci falan var. Bu hakikaten dendiği gibi mi yoksa belli bir e, devletin bu alanda e, kontrolü e, var mı? Ya bu, bu konuda çok emin değilim. Benim de soru işaretlerim var. Yani belki e, biz böyle bir eylemle, öne çıkan bir grup e, gruptan hareketle biraz yani e, fazlaca e, endişeli yorumlar görmüş olabiliriz. Nasıl ışık bir dönüşüm içindeyse e, bence Türkiye'deki sevgili cemaatler gibi dönüşüm içinde. 2013-2015'teki süreci ben hep şöyle değerlendirmiştim. Ya yani bu dönemde IŞİD daha önce hiç karşılaşmadığımız e, yeni bir e, anlatıyı medya üzerinden çok geniş kitlelere ulaştırmayı başardı. O dönem bu e, büyükçe büyümüş e, o dönemle büyüyen cemaatler için aslında bir genişleme büyüme fırsatı sundu. Bu fırsattan da bazıları çok iyi yararlandı. E, ben o cemaatlerin artık Türkiye'de ana akım selefi e, görüşü temsil ettiğini düşünüyorum. O dönem 2003-2015 döneminde IŞİD'le belli e, ortaklık etmiş cemaatlerinden yani birçok kişinin Suriye'yi, Irak'ı gittiği e, gruplar artık daha büyük daha büyük bir hani kitleye sahipler. Sözleri hala dinleniyor. Ama 2015'ten itibaren de devletten büyük baskı yediler. Hem hani, şahıslar nezdinde büyük baskı geldi. Hem de o cemaatlerin mensupları ciddi güvenlik baskısıyla karşılaştı. O baskının ardından ben o cemaatlerin, o ana akım dediğim cemaatlerin birazcık daha dengeli bir politika izlemeye çalıştığını şimdi burada da nasıl El Kaideye biraz tepki olarak El Kaide'nin yapamadıklarını yapmak e, hani hedefiyle ortaya çıktıysa Türkiye'de de ya da dünyanın her yerinde de ben bunun olduğunu tahmin ediyorum e, böyle ayrı ayrılıkçı gruplar yani o şu dediğimiz o ana akımı yeterince radikal bulmayan e, kital sorumluluğunu yani savaşma sorumluluğunu yerine getirmekten kaçınan e, o denge politikası izleyen grupları eleştiren daha fazla sorumluluk üstlenmesi gerektiğini düşünen küçük grupların ortaya çıktığını görüyorum. Yani burada çok ciddi bir zaten Türkiye'deki cemaatler arasında son yıllarda teklif tartışması var. Nasıl hani IŞİD bu silahı ilk kullandığında yani Seyfi cemaatlerin büyük kısmını itibarsızlaştırıp onları tekfir edip kendine e, devşirmeye çalıştıysa burada da Türkiye'de de cemaatler arasında öyle bir şey oluyor. O daha dengeli gitmeye çalışan diye tarif ettiğim cemaatler daha uzlaşmacı, daha hani kuralları, teklif ve kurallarını hatırlamadan tartışmaları yürütmeye çalışıyorlar. Bu küçük gruplar ya da ana akımı yeterince eylemci olmamakla, pasif olmakla suçlayan bireyler bu teklif silahını kullanmaya çalışıyor ve kendilerini doğru adres olarak göstermeye çalışıyorlar. Benim görebildiğim Yalova'daki küçük grup bunlardan bir tanesi. Böyle küçük gruplar ya da bu ana akımın denge politikasını benimsemeyen e, bireyler var Türkiye'de SFC cemaatler içinde ama tabi e, en azından hani şu şöyle bir avantajı var bu dönemin Türkiye böyle e, Türkiye toplumlarının güvenliği açısından Çatışma bölgeleri gerçekten uzak Afganistan ve Pakistan'da ve o beklediği nüfuzu henüz İşitilen istanbulu kazanamadı dolayısıyla e, oraya e, personel insan taşımakta güç çekiyor. Ama e, tabii böyle bir güçlük var diye ben e, hani Türkiye'de de emniyet birimlerinin ya da işte güvenlik politikalarının oluşturanların ya yani iyi gitsinler orada ölsünler gibi hani söylüyorum. Böyle bir tavır geliştirmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, hani o 2003 ile 2013 arasında LKD ile IŞİD arasındaki o geçiş döneminde el katılıp Afganistan'da, Pakistan'da eğitim alanlar daha sonra Türkiye'ye dönüklerinde IŞİD'in nüvesini oluşturdular. Yani IŞİD'e katılan cemaatlerde bir sürü genç bu daha önceki cihatlara katılmış ya da çatışma bölgelerine gitmiş, eğitim almış, yani ee, askeri işlerde, operasyonlarda bulunmuş, kendilerinden daha büyük abilerinden, amcalarından e, ilham aldılar. E, yani onlar kadar, e, onun, tıpkı onlar gibi kendi komünitelerinde saygı duymak, için, saygı görmek için e, cihada katılandılar. Çok oldu bunun o, bu kişilerin anlatılarından, bu kişilerin ifadelerinden, işte ben ne yaptıkları ya da başka araştırmacılarla yaptıkları konuşmalarından görebiliyor ki. Yani ayrıca daha güvenlik perspektifinden bir şeyden sonra eklemek gerekirse, işte tam da bu profile uyan, mesela Yunus Dormaz gibi bir örnek var elimizde. Gaziantep yapılanmasının başında olan, o yapılanmayı kuran, daha sonra o Türkiye'deki şiddet eylemlerinin birçoğunu planlayan grubu tertipleyen kişi, Yunus Turbası'nda 2006-2009 arasını Afganistan ve Pakistan'da geçirmiştir. Daha sonra Türkiye'ye deport edilip yani kısa bir süre hapis işte birkaç yıl sonra da Gaziantep yapılanmasına hayata geçirilmişti Yani dolayısıyla Avrupa ülkeleri bu yanlışı yaptı. Bir kısım radikal yaşayan vatandaşının çatışan bölgelerine hani gitmesine benim şahsi kanım ya da meslektaşlarımdan edilebildiğim kanaatine de dayanıyorum tabii birazcık müsaade etti. O çatışma bölgelerine hmm. gitsinler zaten e, birçoğu hayatını kaybedecek. Buradaki çalışmalarımız kolaylaşır. Bunlar ortalıkta olmazsa yine belki düşündü. Oradaki güvenlik politikalarının Türkiye Türkiye'de aynı düşünüşe kapılırsa yani e, tıpkı Avrupa'da olduğu gibi e, o eğitim alan kişilerin e, daha sonra yaratabilecekleri e, yıkımı kendi topraklarına taşımış olabilir. Taş, taşıyacak olabilir gelecekte. İşte burada şöyle bir şey oldu biliyorsun. Medyada haberler çıktı. Yılbaşında IŞİD saldırı yapabilir diye istihbarat raporları. Kimileri gülüp geçti. Kimileri daha önce yaşananlardan dolayı tedirgin oldu. Üstüne yalova olunca birden tekrar insanların gündemine IŞİD geldi. Ve ortada şu soru ya yani toparlamak için soruyorum. Tekrar söylediklerini Tekrarlamadan e, özet olarak e, IŞİD Türkiye için acil bir tehdit mi şu an itibariyle? Bence uzun dönemli bir tehdit. Yani acil olarak e, belki bugün hani, bir tehdit e, şeyi yapsak, listesi yapsak Türkiye'nin işte, güvenlik bilimlerinin e, üzerine kafa yollaması gereken bir tehdit, tehdit. Belki hani, o dönemde IŞİD'le yol yürümüş e, daha radikal yaşayan açık serapi gruplar değildir ama bu gruplar için hani bugün güvenlik tedbirlerinden farklı önlemler düşünülmediği takdirde hani bu tehdit çok kısa sürede değilse bile belki 5 yıl belki 10 yıl içinde daha soğut hale gelecektir diye tahmin ediyorum. Çok teşekkürler Doğu. Yanımız, yayınımıza katıldığın için eksik olma. Sağ olasın. Evet, Yalova olaylarından hareketle Türkiye'de IŞİD realitesini bir tehdit olup olmadığını konunun uzmanı gazeteci Doğu Eroğlu ile konuştuk. Kendisine çok teşekkürler. Sizleri de bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.